Siktirsin gitsin amına koyayım, rüyasından uyansın önce.
Oğlum ya dedi. Yok.
Kit versene kanka bir daha.
Kanka yok. Beni aradı şimdi. Dedi para gelmiş dedi. Gelecekse gel sen işte üçümüzü de çiğ köfte gerek.
Tek eşitlemeli.
KVS atıyorum şu an ya.
Haberin olsun.
Tamam kanka, sıkıntı yok ben.
Kürt PvP satıyorlar kardeşim, onları sat.
Geleceğim Marco.
VS atıyorum, birkaç şurada VS atayım gel. Şey yaparsın, ararsın sen beni.
Tamam.
Kürt PvP satıyorlar Sayko kardeşim.
Tamam.
Tamir yok ki. Bir tane var.
Kanka biz çıkıyoruz tamam mı şimdi? Ben Vedat almaya gidiyorum. Sen o zaman kapıyı satarsın.
Ya şey yaparım. İnternetten çıkmış senin.
Nereye gideceksiniz lan? Nereye gideceksiniz lan?
Açık açık. İnternetim yok kanka ben. Ben ararım seni.
Şş, Sayko nereye gidiyorsunuz lan?
Allah belanı.
Kanka 19.40 19.50 civarı falan ararım seni.
Vur. Kanka bak. Bak.
Vur.
Hadi bakalım.
Kanka bir şey diyeceğim, düşürmek istemiyorum daha fazla hani.
O kaç. Tamam iyi.
Oğlum bu Seyfo nasıl blok hit yapıyorsun oğlum? Yüzsüz müsün lan sen?
Pardon, pardon, pardon. Vallahi pardon.
Yani.
Ver istersen. Gel, gel vereyim. Şey oğlum amına koyayım.
Argo da iyice karaktersizleşti ya.
Yani
Kanka Allah çarpsın vallahi orada atmayacaktım. Ya el alışkanlığı.
Argo da iyice karaktersizleşti ya.
Mikael bozdu.
Ya siktir git ya.
Mikael bozdu.
Karaktersiz olmuşsun oğlum sen.
Mikael bozdu.
Ey Allah senin setini giyeyim de şimdi.
Mikael bozdu.
Karakter.